안녕하세요 tonguç.
안녕하세요.
잘 지냈어요?
잘 지내세요 hocam.
Harikasın Tonguç'cum. Bugün seninle birlikte yine arkadaşlarımızın çok hızlı bir şekilde Korece fiilleri öğrenmesini sağlayan on fiil serimize devam ediyoruz. Ve bugün C sesiyle başlayan on tane Korece fiil öğreneceğiz. Hazırsan başlıyorum. En kolay ve en kısa fiillerden biriyle başlıyoruz. Artık bizim bu fiil serilerimizi izleyen arkadaşlarımızın adı gibi bildiği bir şey var. O da şu da sözcüğü, da pardon eki, hecesi mek mak anlamına geliyor. Bu Türkçedeki mek mak yani mastar eki. O yüzden ben Korece bir fiilin ne olduğunu anlamaya çalışırken yapmam gereken şey, bu da'ya hiç dikkat etmiyorum. Da'dan önceki parçaya bakıyorum ve buradaki parçam ne? C sesi var, A sesi var, ça, ça. Şimdi ca aslında ama ama C sesi, C sesimiz buydu değil mi? Peki Ç sesini hatırlıyor musunuz? Bu C, Ç neydi? Ç de başına bir şapka almış olan C'ydi. Yani başına bir şapka koydum. Aynen bizim noktamız gibi Ç'deki Ç oluyor. Ve C sesi böyle başa geldiği zaman birazcık birazcık Ç'ye yakın şekilde okunuyor. Yani cada, cada gibi demiyoruz da çada. Birazcık daha Ç'ye yakın. Peki çada, ça ne demekmiş? Uyumak. Uyumak anlamına geliyor. Çada, uyumak. 잤어요, 잤어요. Uyudun mu diye sorarken birine arkadaşım uyudun mu? 잤어요, uyudun mu şeklinde de soruyoruz diyorum ve ikinci fiilimize geçiyoruz. İkinci fiilimiz aslında az önce gördüğümüz ça'nın altına bir harf daha eklenmiş, bir ses daha eklenmiş. Ne sesi? B sesi. Yani ça, b, çap, çap, çapta. Artık buranın da olduğunu biliyorum. Mekmak. Çapta fiil köküm burası. Çap. Nasıl okunuyormuş? Çap şeklinde okunuyor. Ne anlama geliyor? Çapta ne oluyor burada? Top sana geliyor, topu yakala. Bir şeyi yakalamak, tutmak anlamına geliyor. Çabassayo. Yakaladım, tuttum. Çapta yakalamak. Yakalamak anlamına gelen sözcüğümüz çapta. Peki yine süper kolay ama Korece çok sık duyduğunuz bir sözcük var. C sesiyle başlayan. Da'yı biliyorum. Burada benim çözmem gereken tek bir tanecik hece var. Bu hecede ne peki? C sesi var. Altına gelen aşağı doğru bakan çubuk neydi? U sesiydi. Yani cu, cuda, cuda.
주다, 주다. Korece'de eğer böyle bir şeyler izliyorsanız, dinliyorsanız 주세요, 주세요 çok duymuşsunuzdur. Ne demekti 주세요? İki anlamı var. Birincisi lütfen. İkincisi de veriniz. Aslında vermek fiilinden geliyor. Yani 주다 vermek anlamına geliyor. Peki lütfen veriniz derken nasıl söylüyoruz? 주세요. 주세요. Nasıl yazıyoruz? Cu, se, yo. 주세요. Lütfen veriniz şeklinde de sık sık duyuyoruz. Hemen bir diğerine geçtik. Hmm, ne acaba bu? Şimdi tahmin etmeye çalışalım birlikte. Çok bir para yok. üç beş kuruş para var şu an burada. Aslında az değil mi? Bir şeyin az olduğundan bahsederken kullandığımız fiil neymiş? Çok da. Çok da. Da biliyorum mastar. Bu kısım nasıl okunuyor? Çok da. Çok da ne demek? Az olmak. Bir şeyin az olması. Aslında az. Bu çoktayı genellikle çogoyo. Hmm, bir şey bir şey. Yani bir şeyden bahsediyorsun çogoyo. O az da şeklinde duyuyoruz. Ama bunu daha çok, daha çok hangi formda duyuyoruz? Sıfat olarak. Çog'u alıyorum çok kısmını. Çogun. Az sıfata dönüştürdüm bunu. Ama dediğim gibi normal çekimlediğimiz zaman, geniş zamanda çekimlediğimiz zaman da nasıl çekimliyoruz? Ço, go, yo. Bir şey az derken de çogoyo şeklinde kullanıyorum. Hemen geçtim diğerine. Burada uyuklayan bir teyzemiz var. Korece'de de yine ben bu sözcüğü çok sevmiştim ilk duyduğum zaman. Kulağa çok hoş geliyordu. Uyuklamak anlamına gelen sözcüğümüz 졸리다. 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 Ne anlamı geliyormuş? Uyuklamak. 졸려요. Birini gördüm böyle hafif uyukluyor gibi derste. 졸려요. Böyle birazcık da <laughs> böyle dalga geçer gibi ya da ya uyuyor musun ya der gibi oldu. 졸려요. Şurada li'yi ne yaptım? Buradaki i'yi aldım. Çekimlerken yo'ya dönüştürdüm. İ sesim neye dönüştü?
yo'ya dönüştü. 졸려요. Şuradaki de artık bizim son ekimiz, bitirme eki. Onun herhangi bir anlamı yok. Çekimlerken ekliyoruz. 졸려요. Uyukluyor musun? Uyuyor musun? Şeklinde kullanabiliyoruz. Dedim ve şimdi yeni bir fiille karşımızdayız. Peki burada ne görüyoruz? Takvim yaprakları böyle şık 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 yılların hızla geçtiği bir takvim yaprağı görüyoruz. Yani ne demek? Geçmek, geçip gitmek. Hmm. Nasıl söyleniyor peki geçmek, geçip gitmek, bir şeyin geçip gitmesi? 지, 나, 다. 지, 나, 다. Geçmek. Böyle kaç yıl geçti aradan ayrı ayrı derken kullanacağımız sözcük bu aslında. 몇 년이 지났어요? 몇 kaç? 년 yıl. 지났어요 geçti. Geçmiş zamanda çekimledim. Ya da birbirini görüyorsun, çok uzun zaman oldu. Çok uzun zaman sonra görüştük. Aa, 오랜만이 지났어요. 오랜만, 오랜만, uzun zaman. 오랜만이, 오랜만이 지났어요. Ya da 오랫동안 지났어요. Uzun zaman geçti derken de 지나다 fiilini kullanıyoruz. Ve artık, artık Tankut'cum birazcık daha zor böyle birkaç, birazcık daha kompleks birkaç e, fiil yapalım istiyorum aslında dersimizin sonlarında ama bu da çok kolay. Şimdi bakınca biraz uzun gözüküyor. Ama da'nın mekmak olduğunu biliyorum değil mi? Aslında bunun hiçbir anlamı yok. Mekmak. Peki ha, hada. Hada'yı artık yani Korece öğrenen herkesin adı gibi bildiği fiillerden biri aslında hadadır. Hada ne demektir? Yapmak. Tek başına yapmak anlamına gelir ve isimlerin yanına geldiğinde de o ismi fiile dönüştürür. O halde ben burada şu ilk parçaya odaklansam yine ve bu ilk parçanın ne anlama geldiğini bilsem bu fiilin anlamını çıkarabilirim. O halde bakalım. Çak, song, çak, song, çak, song, 작성하다, 작성하다, üretmek demek. Bir şeyi üretmek. Genellikle de, genellikle de fabrikada üretmek. Fabrikada bir ürünün üretilmesi, böyle büyük bir şeyin ortaya çıkması ya da bir belki eserin de ortaya çıkması için 작성하다 kullanılıyor. 작성하다.
Neden bu fiil çok önemli? Arkadaşlar Kore'de gerçekten aslında sanayi çok gelişmiş. Kore'nin farklı bölgelerinde farklı endüstriler çok ön planda. Kore'ye gittiğiniz zaman da bu bölgeleri tanırken bu bölgede üretilen aslında meşhur ürünleri de tanıyacaksınız. Ve büyük ihtimalle Kore bir teknoloji devi olduğu için 작성하다, üretmek fiilini de sık sık duyacaksınız. Ya da belki bir gün böyle bir Korece makale yazmak istersiniz, bir parça yazmak istersiniz. Orada da kullanabilirsiniz. Diyorum ve bir fiil daha öğreniyoruz hızlıca. 졸업하다. Bu çok kolay bir fiil. Hada yine neydi? Yapmak, etmek. Hani bu başındaki kısmı fiile dönüştürüyor. Az önce konuştuk. O halde ilk kısma odaklanıyorum. Çor, op, çor, op. İlk kısmı çol, ikinci kısmı op. Ama burayı jolop hada, jolop. Buradaki L'yi vurgulamıyorum. Bunu biraz daha jorop gibi R sesine yakın söylüyorum. 졸업하다 ne demek peki? Mezun olmak. Bu da çok sık kullanacağınız bir şey. Birbirinize soracaksınız. Um, üniversiteden mezun oldun mu? 대학교에서 졸업했어요. 대학교에서 졸업은 언제 했어요? Ne zaman? 언제? Ne zaman 졸업했어요? Şeklinde de sorabiliriz. 고등학교, liseydi. 대학교, üniversiteydi. 고등학교를 졸업했어요. 대학교를 졸업했어요 şeklinde kullanıyoruz. Ve şu an çok sevimli, güzel bir fiil daha var karşımızda. Belki de arkadaşlarımızın çoğu aslında bunu biliyordur. 좋아해, 좋아해요. Bunu duydunuz mu? Eğer duyduysanız bunun aslında seni seviyorum, hoşlanıyorum, karşı tarafta ya da bir eşyayı, bir insanı sevdiğimiz zaman, hoşlandığımız zaman kullandığımızı biliyorsunuzdur. Ne anlama geliyormuş? Aslında bunu söylemişken yazalım da. Hoşlanmak, sevmek. Hmm, bir şeyi iyi bulmak aslında. 좋아하다. Nasıl yazılıyor? Şuraya geçiyorum. Aslında ilk gördüğümüz coh. Şimdi tek tek baktığında C sesi, O sesi, H sesi. Coh. İkinci kısım A sesi. Sonra ne? H, da. Burayı biraz katlettim ama olsun. Ama biz bunu okurken coh, a, hada, coha hada diye okumuyoruz. Çoahada, çoa. Birazcık daha böyle ço, a, ha, da gibi söylüyoruz. Ve seni seviyorum ya da bunu çok beğeniyorum derken ne diyoruz? 좋아해요, 좋아해요. Sonunu geniş zamanda çekimliyorum. Hadayı heyo yapıyorum. 좋아해요 ya da çok samimiysek yo'yu atıyoruz ve sadece ne diyoruz? 좋아해, 좋아해 şeklinde de söyleyebiliyoruz.
Ve son fiilimize geldik Tankut'cum. Bu fiilimizde de hata yapmak, yanlış yapmak anlamına geliyor. Peki nasıl söyleniyor? Hadanın zaten yapmak etmek olduğunu biliyoruz. Burası yapmak, hada. Peki hata ne demek? Hata kısmı da 잘못. 잘못하다. 잘못하다 ne demek? Hata yapmak. Bir hata yaptığım zaman. 잘못해요. 잘못했어요. Hmm, ben hata ettim, özür dilerim anlamında da kullanılıyor. 잘못했어요. 잘못했어요. Koreliler bunu çok söyler. Hata ettim. Ama bunu biraz daha özür dilemek anlamında söylüyorlar. 잘못했어요. 잘못하다dan geliyor dedik ve on fiilimizin sonuna geldik. Şimdi bu dersimizde öğrendiğimiz fiillerden birinin Korecesine bakalım. Kimler hatırlıyor? Mezun olmak anlamına gelen Korece fiil hangisidir? 좋아하다 mı? 졸리다 mı? 졸업하다 mı? 착송하다 mı? Cevaplarınızı aşağıda bekliyorum. Dersimizin sonuna geldik. Hazırsan Tankut'cum. 안녕!
안녕!